Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir başlama yöntemi göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz bu başlama yöntemini. Ee, isterseniz üstüne lastik de uygulayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Direkt modele de geçebilirsiniz. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi iki ve ikinin katları olarak atalım. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi birden kesiyorum. iki ilmeğimi kestikten sonra buradan arkadaşlar altından dolandırıyorum. İlmeğimi boşa alıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birden kesiyorum. Şu şekilde şişimi altından doluyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar iki ilmek kesiyorum. Bir ilmek altından dolandırıp alıyorum ve arttırmış oluyorum. Tekrar aynı şekilde iki ilmek kestim. Altından dolandırdım. Bir ilmek çıkardım. iki ilmek kestim. Altından dolandırdım. Bir ilmek çıkardım. Bir iki ilmeği birden kestim. Yine altından dolandırıyorum ve bir ilmek arttırmış oldum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Arkasına geçtim. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bu altından dolandırdığım ilmeği ise düz olarak örüyorum. Altından dolandırdığımız ilmeği düz olarak ördüm. Bir arttırdım. İlmeğimi şişten çıkarmıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Daha sonra bu ilk ilmeğimi şu şekilde göstereyim. Üstünden atlatıyorum. Tekrar altından dolandırdığım ilmeği düz olarak örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. İkisini birlikte kesiyorum.
Bir arttırmamızı yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra ikisini birlikte kesiyorum. Çıkarıyorum ve bu ilk ilmeğimi üstünden atlatıyorum. Devam ediyorum. Altından atlattığım ilmeğim var. Onu düz olarak örüyorum. Bir arttırıyorum ve ilmeğimi çıkarmıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Bu ilk ilmeğimi üstünden atlatıyorum. Devam ediyorum. Bu altından dolandırdığımız ilmekti. Bir ilmek çıkardım, bir arttırdım ve ikisini birlikte kesiyorum. Daha sonra ilk ilmeğimi üstünden atlatıyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Evet, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi farklı bir başlama tekniği. İster bu tarafını kullanabilirsiniz. İsterseniz de bu tarafını kullanabilirsiniz. Hangi tarafı hoşunuza gidiyorsa. İlmeklerimiz ikişer ikişer ayrıldı. Bu ilmekleri teke düşürerekten örmeye devam edebilirsiniz. Yani her bir ilmeği düz ilmek olarak ya da haroşa olarak örebilirsiniz. Altı kıvrılma yapmayacaktır bu şekilde örgülerimizde ve farklı bir görüntü sağlayacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit, çok kolay ve istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz bu modeli. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.